Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ev tanıtımı yapıyoruz. İlk önce kapımızı açalım, girelim içeri. Burası benim girişim ama şunu kapatalım. Hala buraya bir şeyler bulamadım arkadaşlar. Niye dondu bu oyun? Heh, tamam. Buraya hala bir şeyler bulamadığım için tek anahtar koydum. Böyle tablom falan var. Burası da böyle bir mutfak. Burada böyle çanaklar var, karma karışık. Buraya bakmayalım. Buraya bakabilirsiniz ama burası da karma karışık. Ben burada en sevdiğim bardağım bu. Çok severim ben bu bardağı. <laughs> Neden öyle bir şey söylediğimi de bilmiyorum. Bu da bakın, burada yemek yedikten sonra ağzımızı şöyle silmek için. Bu da waffle yapıyor işte. Az önce yedim. Bakın buzdolabımın içi sandviç var. Bu niye çıkmış? Bakın. Çıkmış işte, neyse. Arkadaşlar niye çıkmış bunlar? Al, hepsini yedim arkadaşlar. Çıkık olanları yedim yani. Burada da bu var. İşte pasta tarifi, masta tarifi. Hatta bakabiliriz. Bakın bunda bu oluyormuş pasta, bu öyle. Bununla da bu oluyormuş böyle. Bununla da bu oluyormuş. Neyse öyle gidiyor işte. Kapat şuraya koy. Ben dağıtmak istemiyorum evimi çokçası. Sonra burası benim salonum. Çok güzel bir salon. Çok beğendim. Burayı da açıp böyle oturabiliyorum. Arkadaşımı çağırıp yemeğe çağırırım mesela, yatıya kalmaya çağırırım diye böyle yaptım burasını. Böyle otururuz, karşılıklı bir şeyler içeriz, yeriz mesela bundan falan. Yeriz. Burada arkadaşım, burada ben otururum yani. En sevdiğim yer burası benim. Ve burada da burası. Neyse şöyle kapatayım. Saatim de var. Burada da ışıklar var. Hatta göstereyim size ışıkları. Nereye gitti lan güneş? Bakın. Bakın yanıyorlar burada. Bu ışıklar buradan buraya kadar geliyor ışıklar. Ama fark edilmiyor nedense. Bunlar kapanmıyordu zaten ya. Neyse. Şimdi gece gece göstermeyeyim böyle. Tamam, burada da eşyalarım var. En sevdiğim şeyin, unuttum adını bunun. Kuromi. En sevdiğim karakter Kuromi'nin fotoğrafları var. Nasıl yaptığımı bilmiyorsunuz ama bir videomda gösteririm. Burası da bir tuvalet. Normal tuvalet. Burada da tarağım var. Elimi yüzümü yıkayınca şöyle Burada böyle elimi yüzümü yıkayınca böyle sileceğim. Her şeyde bir şeyim var böyle. Bu da parfüm işte. Yıkanınca böyle tarayacağım saçımı. Kurulayacağım. Tekrar tarayacağım. Sonra böyle elimi yüzümü yıkarsam falan diye bunu böyle yapacağım. Yıkanınca da böyle böyle koku parfüm falan atarım yani. Ya düşündüm. Hemen koyalım. Böyle. Aynen. Burası da benim yerim. Arkadaşlar bu niye belli olmuş böyle? Neyse bu böyle dursun. Bakın bu da böyle. İyi. Bu ne? Ne oldu? Ne oldu ki? He, osurunca böyle. <laughs> Neden aldığımı bilmiyorum. Bilmediğim bir şey işte. Neyse. Bakın bunu aslında böyle takıp da böyle yüzlerden de şunu alıp da aha al sana maske. Bakın maske oldu. Yani ben taktik vermiş olduk. Neyse koyalım buraya. Anahtarımız var. İki tane niye anahtar var biliyor musunuz? Bu benim bu odamın anahtarı. Diğer ki oradaki de kapının anahtarı. Böyle uyuyacağım ben burada. Ev turumuz bu kadardı ama bakın yine de güzel göstermiş olduk. Hatta fırça bile var bakın. Çık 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 diye böyle küçücük bir fırçam var burada benim. Tamam neyse. Ev turu bu kadardı arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.